Merhaba arkadaşlar, ben Erdi Özüağ. Her zaman olduğu gibi yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu defa Çinli akıllı telefon üreticisi Meizu'nun yeni nesil amiral gemi akıllı telefonu olan Pro 6'ya göz atacak, detaylarına yakından bakacağız. 5.2 inç boyutundaki Super AMOLED ekranı Full HD çözünürlük desteği sunan Meizu Pro 6, MediaTek'in 10 çekirdekli Helio x25 işlemcisini kullanıyor. 4 GB RAM ve tercih edeceğiniz modele göre 32 GB ve 64 GB depolama kapasitesi sunan telefon, Android ekosistemi içerisindeki en gelişmiş 3dtouch ekran teknolojisini de beraberinde getiriyor. Ön kamerası 5 megapiksel, ana kamerası ise 21 megapiksel çözünürlüğünde olan Meizu Pro 6, aynı zamanda Cirrus Logic'in 32 bit 192 kHz destekli gelişmiş ses yongasını da bünyesinde barındırıyor. Android 6.0 üzerinde Meizu'nun özelleştirilmiş Flyme 5.6 işletim sistemini kullanan telefon, hızlı şarj özelliği sunan 2560 mAh kapasiteli pilden güç alıyor. Meizu Pro 6 tasarım olarak öncülü Pro 5'i akıllara getirse de önemli farklar olduğunu da söylemem gerekiyor. Genel görünüm itibariyle özellikle önden bakıldığında iPhone izleri de taşıyan telefonun selefine kıyasla en dikkat çekici farkı Pro 6'nın çok daha küçük, tek elle kullanıma daha yatkın bir telefon olması. Çünkü Pro 5 5.7 inç boyutunda ekrana sahipken Pro 6 ise 5.2 inçlik bir ekranla geliyor. Buna bağlı olarak yeni telefon 0.2 mm daha ince ve 8 gram daha hafif. Ancak diğer taraftan büyük kasada daha iyi değerlere ulaşması daha kolay olan ekran kasa değeri %71.6 ile selefinin %1.7 gerisinde kalıyor. Bana soracak olursanız eğer telefonun alt ve üst çerçeveleri belki bir miktar daha ince tutulabilirmiş. Havacılık endüstrisinde de kullanılan magnezyum alaşım metal kasaya sahip olan ve 2.5 boyutlu ekranla birlikte yuvarlatılmış kenarlar sayesinde ele iyi oturan, buna bağlı olarak konforlu bir tutuş sağlayan telefon bu açıdan beğenimi kazanmayı başardı. Hatta kullanılan materyal ve işçilik o kadar iyi ki telefonu elinize alır almaz hemen kurcalamak ve uzun saatler boyunca kullanmak istiyorsunuz. Kaldı ki en azından telefonu incelemek için ayırdığım saatten daha fazlasını geçirdiğimde itiraf etmem gerekiyor. Özellikle bu konforlu kullanım ve deneyim sonrasında. Meizu Pro 5 ile kıyasladığımda tasarım seviyesindeki bir diğer dikkat çekici fark ise arka bölümde çıkıyor karşımıza. Anten şeridinin kenar bitiş noktalarından kıvrım yapması telefona farklı bir hava kazandırmış. Ayrıca dikkatli bakarsanız ana kamera flaşının halka şeklinde dizayn edildiğini görürsünüz. Benzer flash tasarımı daha önce Motorola Moto X, yine Motorola üretimi olan Nexus 6 ve Acer'ın Liquid S2 modellerinde de görmüştük. Telefonun fiziksel kontrol butonları cihazın sağ tarafında toplanmış. Erişmesi ve kullanması son derece rahat, herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Kulaklık girişi USB konektörü hoparlör ise cihazın alt kısmında çıkıyor karşımıza. Bu kısımda özellikle üzerine konuşmamız gereken bazı detaylar da yok değil. Meizu Pro 6 USB 3.1 hızında tip C konektörüne sahip. Bu açıdan bakıldığında nadir cihazlardan birisi olduğunu söyleyebilirim. Telefonun hoparlörü ise ne yalan söyleyeyim beklentimin üzerinde çıktı. Ses çıkış gücü yüksek ve sunduğu ses kalitesi de ortalamanın üzerinde. Meizu Pro 6 donanım tarafında bazı sürprizlere sahip. Bunların başında Super AMOLED panel kullanan 5.2 inç boyutundaki Full HD ekran geliyor. Çünkü telefonun ekranı basınca duyarlı. Aynı iPhone 6s ailesinde olduğu gibi.
Ekran paketi içerisine dahil edilen özel sensör katmanı yüksek hassasiyetli izleme yaparak frekans 100 Hz'in üzerinde olan parmak hareketlerini izleyerek 3D Touch özelliğini aktif ediyor. Bunu yaparken de lineer titreşim motorunu kullanıp özelliğin çalışma durumu hakkında kullanıcısına geri bildirim verebiliyor. Flyme arayüzünü 3D Touch ile özelleştiren Meizu standart olarak gelen neredeyse bütün uygulamalarda 3D Touch ile hızlı özellik erişimi, kısa yol ataması gibi fayda sağlayacak seçenekler sunabiliyor. Ancak ne var ki 3. parti uygulamaların bu özelliği desteklememesi belli bir noktadan sonra eksiklik yaratıyor. Öyle zannediyorum ki ne zaman Samsung ve küresel ölçekteki büyük Android cihaz üreticileri bu özelliği kullanmaya başlar, işte o vakit 3. parti uygulamalarda da biz bu özelliğin çalışmaya başladığına tanık oluruz diye düşünüyorum. Görüş açıları da sorun yaratmayan ekranda isterseniz göz koruma özelliği kapsamında mavi ışık etkisini azaltabiliyorsunuz. Kısacası bir paket olarak telefonun ekran özelliklerini gerçekten sevdim. Bunu sizlerle paylaşabilirim dostlar. Donanım tarafında bir diğer ilginç özellik ise işlemci platformu. MediaTek'in 10 çekirdekli Helio X10 platformu gözden geçirilerek Meizu Pro 6 için özelleştirilmiş. X25 adını taşıyan yeni versiyon teknik olarak X20'nin daha yüksek performans revizyonu gibi düşünülebilir. Adeta bir futbol takımı misali 4-4-2 şeklinde 3 ayrı çekirdek kümesinden oluşan platformda 2.5 GHz hızında çalışan 2 adet Cortex A72 çekirdeği en yüksek performans ihtiyacı söz konusu olduğunda devreye giriyor. Geriye kalan 8 çekirdeğin tamamı ise Cortex A3 tabanlı olup 4 tanesi 2 GHz'de, diğer 4'ü ise 1.4 GHz'de görev yapıyor. Bir Meizu geleneği olarak en yüksek performans çekirdekleri ancak yazılım seviyesinde yüksek performans modu aktif edilirse devreye giriyor. Grafik işlemci tarafında ise ARM'ın Mali T880 tasarımının 4 çekirdekli versiyonu bulunuyor. Aynı grafik işlemci tasarımını Galaxy S7 ailesindeki Exynos 8890 platformunda da görmüştük. Ancak orada 12 çekirdekli versiyonu bulunuyordu. Helio X25'e bakıldığı zaman ise 4 çekirdekli versiyonu çıkıyor karşımıza. Dolayısıyla en azından performans seviyesinde bu telefon ne yazık ki diğer amiral gemi modellerle rekabet edebilecek düzeyde değil. Muhtemelen bundan ötürü olacak ki Meizu halihazırda aynı telefonun Exynos 8890 işlemcili versiyonunda test ediyor. Kamera tarafına geçelim isterseniz. 21 megapiksel çözünürlükteki ana kameraya Sony'nin IMX230 sensörü güç veriyor. 1/2.4 inç boyutundaki sensöre f2.2 diyafram eşlik ediyor arkadaşlar. Hem lazer hem de faz algılamalı netleme özelliklerine sahip olan kamera odaklanmayı hızlı yapıyor yapmasına lakin kayıt hızı düşük ve görüntü kalitesi bana bir miktar kötü geldi. En azından rakipleriyle kıyasladığımız zaman. Ya da bir başka ifadeyle böylesine vaatkar bir telefon için kameranın bir miktar geriden takip ettiğini ve rekabetçi olmaktan biraz geri kaldığını söyleyebilirim. 5 megapiksel çözünürlükteki ön kamera ise görevini sorunsuzca yerine getiriyor. Kameranın arayüzü de çok karmaşık değil. Hatta tasarımı itibariyle özellikler arasında geçiş kimilerine tanıdık bile gelebilir. Sonucunda Meizu Pro 6'nın kamera performansı rakipleri kadar etkileyici değil. Hatta selefi olan Pro 5 ile kıyasladığımız zaman çok ciddi sıçrama vaat etmediğini bile söyleyebilirim. Yazılım tarafına geçmeden önce telefonun home butonunda parmak izi okuyucu olduğunu ve son derece hızlı şekilde çalıştığından not düşeyim arkadaşlar. Android 6.0 üzerinde Meizu'nun kendi arayüzü olan Flyme'nin 5.6 versiyonuyla çalışan telefon genel olarak akıcı.
Menüler ve uygulamalar arasında geçiş hızlı ve sorunsuz gerçekleşiyor. Bu noktada en dikkat çekici güncelleme tüm arayüzün 3dtouch teknolojisiyle çalışacak şekilde gözden geçirilmiş olması. Telefona gelen standart uygulamalar 3dtouch çerçevesinde kullanılabiliyor. Smart Touch adı verilen buton yardımıyla telefon hangi menüde olursa olsun tek elle kullanmak mümkün kılınmış. Daha önce de ifade ettiğim gibi yazılım seviyesinde cihazı dengeli veya yüksek performans modunda çalışıp çalıştırmayacağınızı tayin edebiliyorsunuz. İnternet tarayıcısının bu sınıftaki bir telefona yakışır şekilde yüksek performansla çalıştığı telefonda ekran ayarlarını kişiselleştirebilmek de mümkün kılınmış. İlk izlenimlerim çerçevesinde gelelim pil performansına. 2560 mAh kapasiteli pil Pro 5 ile kıyasladığımızda %20 daha küçük. Açıkçası kağıt üzerinde telefonun en zayıf halkası da pil gibi görünüyor. Telefonla geçirdiğim süre boyunca çoğu cihazı yük altında tutan uygulama denemelerim sonrasındaki pil tüketim grafiği telefonun bir gün çıkarma potansiyeline sahip olduğu yöndeydi. Ama her halükarda telefonun biraz daha büyük pille gelmesi gerekirdi diye düşünüyorum. Hızlı şarj ise telefonun iddialı olduğu konulardan. Meizu'ya göre Pro 6'nın tamamen boş olan pilini sadece 1 saatte %100 doluluk oranına ulaştırmak mümkün. Bu arada Meizu Pro 6 aynı HTC One'da olduğu gibi USB 3.1 hızında tip C konektörüyle geliyor. Bu da ister istemez şarj performansına olumlu anlamda katkı sağlıyor. Meizu Pro 6 modeliyle genel olarak iyi bir telefon ortaya çıkarmış. Exynos 8890 veya Snapdragon 820 güncellemesine ek olarak pil kapasitesi bir miktar büyütülebilirse hem yerel hem de global arenaya daha rekabetçi bir cihaz sunmayı başarmış olur Meizu tarafı. Evet arkadaşlar, ben Erdi Özüağ. Bu videomuzda son günlerin en çok merak edilen telefonlarından Meizu Pro 6'yı mercek altına almış olduk. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın.